Bir
Hocam, e, şimdi siz e, U A F'te çalışıyorsunuz ve e, biraz açıkçası ben ondan da bahsetmek istiyorum. Yani onunla ilgili de sorularımız var. Yani çok fazla sorumuz var aslında. E, umarım vakitli tamamlayabiliriz. Yani eğitim, eğitimle ilgili aslında sormak istiyorum. U A F bildiğim kadarıyla e, önemli bir eğitim desteği veriyor. Bir biraz onlardan bahsederseniz ve mesela şunları sormak istiyorum. İşte B B L nedir? İşte Associate Degree nedir? H B O, V O mesela kimler master yapsın? Kimler Associate Degree yapsın? Mesela neler, neler söylersiniz bu konuda?
Evet, yani şimdi e, tabii bu tüm dinleyicilerimize, yani dinleyicilerimizin sadece küçük bir kısmını ilgilendiriyor benim çalıştığım iş yeri. Çünkü biz yani buraya e, sığınmacı statüsünde gelmiş e, kişileri ve e, oturum sahiplerine destek oluyoruz. Onlara danış danışmanlık yapıyoruz. E, mesela benim benim şu anda bir yüz, yüz civarında e, şeyim var, danışanım var. Tam şartlarımız şu: e, B bir seviyesinde Hollandaca'ya kavuş e, sahip ol, olunması gerekiyor bize bize başvuru yapıldığında. E, ve oturum sahibi olunması gerekiyor. Ama e, şeyse eğer yaş yirmi sekiz yirmi dokuzsa mesela o, o- onlar kritik yaşlar çünkü otuz otuz yaşından gün aldığında artık burada e, eğitim finansmanı desteği hakkın gidiyor. Yani artık öğrenim bursu alamıyorsun ot- otuz yaşına ayak bastığında.
Hı hı.
Dolayısıyla tam o kritik kritik dönemde desteğe ihtiyacı olabiliyor bazı insanların mesela daha hala ot- oturum yok. E, sığınmacı statüsünde baş başvuru yapmış E, ve eğitime başlayabilirse sisteme girmiş olacak. E, biz orada o, o köprüyü kurabiliyor biz bizim kurum.
Hı hı.
Yani o durumda olanlar bize danışabilirler. Ama genel olarak yani B bir şartı isteniyor. E, ve biz ne yapıyoruz? Biz e, iş desteği vermiyoruz şu anda. Daha önce veriyorduk ve ben onu çok çok sevi- seviyordum ve severek yaptığım, iyi yaptığım bir işti.
Hı hı.
E, şu anda sadece e, eğitim desteği veriyoruz. Yani eğitim desteği derken de bu illaki konvansiyonel eğitimler değil e, illaki. Yani bu B B L dediğimiz e, veya B O L, B O L dediğimiz meslek yüksek okulları var mesela. Ki mesela bu herkes herkes için açık normalde.
Hı hı.
Buraya hangi durumda olan e, olursa olsun e, bu dediğim şeyleri yapabilir. Eğitim eğitim yollarına gidebilir. Ama biz sadece kurum olarak vakıf ol, bu Hollanda Vakfı benim çalıştığım yer. Sadece sığınmacı statüsündekilere yardım ediyoruz. E, ama dediğim gibi bu yollara her, herkes kendisi de gidebilir. Öyle çok böyle maliyetli şeyler değil. Ee, yani meslek yüksek okulları var burada. Çok pratiğe yönelik, pratik e, sektörlü sektörlere iş ihtiya e, işçi ihtiyacının, çalışan ihtiyacının yoğun olduğu, biraz böyle fiziki e, fiziken çalışmak gereken e, alanların daha yoğun yoğun olduğu, nispeten daha düşük ama böyle pratiğe yönelik iş bulma şansı yüksek, e, okuması daha daha kolay, e, dil dil e, eşiği daha düşük çünkü e, Bir, yani B bir düzeyindeyken bile e, bir tane B B L eğitiminden e, kabul alabiliyorsunuz okula başlamak için. E, işte biz bu süreçlerde yardımcı oluyoruz. Bizim yardımımızın da şeyi çerçevesi şu: danış danışmanlık, oryantasyon yapıyoruz. Yani insanlar bazen bil bilmiyorlar. Yani bazen hani yaş yirmi, otuz, kırk, elli bile olabiliyor yani. Ben ben diyor benim e, background'um şu, eğitimim şu, diploma denkliklerim bunlar. Daha önce şu işleri yaptım. Ben burada ne iş yaparım ben bilmiyorum diyor yani vatandaş. Biz de onunla beraber düşünüyoruz yani. Meedenken yapıyoruz. Ee, advies yani tav tavsiye veriyoruz. Ee, işte begeleiding, rehberlik yapıyoruz. E, koçluk yapıyoruz. E, mevcut imkanları söylüyoruz. Hangi eğitim rotaları var? İşte diyoruz bak sen yani sen diyoruz mesela bir master yapsan iyi olur diyoruz mesela bazısına. Öteki öteki oluyor. Ona ona diyoruz ki ya senin hiç master falan ihtiyacın yok. Yani e, sen doğrudan şu dilini belli bir seviyeye getir. Zaten senin alanında iş iş var zaten yani master'ın sana bir kat, katma değeri olmayacak yani mesela diyoruz. Ee, yani dediğim gibi tam tam böyle şey yani e, kişiye özel bir pro, bir plan yapıp o planı sonra e, uygulamaya geçiriyoruz. İşte bazen dil dil desteği verebiliyoruz. Yani ki o dil dil desteğimizin de aslında sınırları bayağı genişledi son zamanlarda. Normalde yani oturumu olmayan kişilere daha önce desteğimiz yokken şimdi artık e, kendi imkanlarıyla e, A ikiyi bitirmiş, yani ben artık B bir ile meşgulüm diyebilecek seviyedeki kişilere şu anda daha hiç oturum yok yani belediye falan yok. Hani normalde hani burada kursları belediye sunuyor zaten ki o belediyenin sunması bile ayları bulabiliyor bazı yerlerde. Yani dokuz aydan beri belediyeden kurs haberi bekleyen insanlar var, duyuyorum yani. İşte e, o seviyeye kendi imkanlarınızla gelmişseniz e, B bir seviyesine ve bunu gösterebiliyorsanız konuş konuşmanızla, yani şu anda mesela benim bu hani sizin sınıftaki herhangi birisi bunu ben ben B birim diyebilir yani konuş konuşmasıyla bunu zaten göz gösteriyor. İlla ki şey değil, böyle bir bir kağıt, bir sertifika falan gere gerekmiyor.
Öyle böyle bir şey sorulmuyor yani.
Ya yok, soru sorulmuyor yani e, ve o durumda olanlara kurs desteği de veriliyor şu anda. Diyor, diyor ki sen istediğin kursa git. E, sana şu kadar e, şeyimiz var. E, euro yani iki üç kurluk neredeyse kursa gidebilecek kadar e, ve kendi seçeceğin kursa gidebilecek kadar. Bakın ne kadar güzel bir imkan yani.
Hocam peki yani şöyle bunun için e, biraz önce bahsettiğiniz otuz yaş sınırı var mı? Yoksa mesela otuz yaşın üstündeki birisi de e, ya ben mesela otuz üç yaşındayım.
Evet.
E, ben de bu şekilde U A F'tan böyle bir destek alabilir miyim?
Yani sen de dediğin gibi işte o, o sığ, sığınmacı statüsündeysen e, Ve eğitim planın varsa, yani eğitim planı da böyle hani benim çok böyle hani böyle iyice betona yazılmış plan olması gerek gerekmiyor. Yani ben tabii ki eğitime açığım. Yani eğitim benim için gerek gerekliyse, daha yararlı olacaksa ve sizin bununla alakalı bana tavsiyeleriniz olacaksa ben, ben bu fikre açığım da aslında yeterli yani. Bunu biliyor olman, araştırmış olman gerek gerekmiyor. Çünkü nereden bileceksin zaten? Bizim bizim zaten görevimiz bu. Biz biz alanı biliyoruz. Senin durumunu görüyoruz. O senin durumunla alanı eşleştirip senin için en efektif, en hızlı, en mantıklı, en böyle geleceğe gelecek perspektifine uygun şey nedir? Onu onu bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu yani elli beş yaşına kadar teorik olarak herkesin yararlanabileceği bir şey. Çünkü niye? E, Hollanda'da elli beş yaşına şey var. Az önceki sorun, e, gerçi onu sormadım da tam olarak. Yani burada hani şimdi studiefinanciering yapma, yani öğrenim.
Evet, aslında finansmanını da soracağım şimdi.
Evet. Şimdi öğrenim bursu, yani D U O dediğimiz buranın Milli Eğitim Bakanlığı Bakanlığından e, burs alarak okul okul parası okul parası ödeniyor, out uitkering ödeniyor, e, ekstra paralar da alıyorsun. Yani yani eğer belediyenin diyelim işte bijstandındaysan, normalde otuz yaşın altında altında olan birisi okula başladığı anda belediyeyle işi ilişiği kesiliyor. Sen zaten hiç belediyeden ihtiyacın kalmıyor. Senin senin şeyini D U O veriyor. Ee, harçlığını, cep harçlığını, okul paranı veriyor, yol paranı veriyor, kitap paranı, her şeyini veriyor.
Hı hı.
Bu otuz yaşına kadar. otuz yaşını geçirdin. Ee, bu sefer ne imkanı var? elli beş yaşına kadar e, D U O'dan yine yine Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bu sefer kredi çekerek, yani onun da adı L L L K, Levenslang Leren Krediet çekerek e, okul parasını e, oradan karşılama hakkın var. E, dolayısıyla yani dediğim gibi bu elli beş yaşına kadar bu mümkün. Yani bunu yaparak ne yapabilirsin? E, bunu yaparak meslek yüksekokulu okunmuyor yalnız. Öyle bir öyle bir şey var. Yani bu B B L dediğimiz şeyi bu L L L K ile yapamıyorsun. Bunu ancak ön lisans, e, yani A D dediğimiz Associate Degree ön lisans veya H B O yani lisans eğitimi, bachelor dediğimiz eğitim veya V O dediğimiz direkt bizim üniversite, Türk yani üniversite bölümü, lisansın üstü olan bölümdeki bir şeyi yapmak için veya bir master yapmak için bu L L L K'yı kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Yani burada da işte bir şey önemli. Ee, tabii bu dediğim şeyler yani şu anda yani entegrasyon süreçlerine tabi belediyenin e, belediyenin o entegrasyon programları çerçevesinde e, burada olan kişiler için bu geçerli ve Hollanda için geçerli. Yani başka e, Bel- Belçika'daki sistemi bil, e, bilmiyorum. E, burada e, Yani belediye uit, uitkering veriyorsa eğer sana otuz yaşın üzerinde olan bir kişiye e, ve sana işte belirli bir süre tanımışsa mesela en- entegre olmak için sınavlarını vermek, işte o diğer o sınavlar O N A'dır, K N M'dir, onları yapmak için sana bir süre vermişse e, o süre zarfında aslında patron belediye. Yani bele- belediyeden izin alman gerekiyor. Ben böyle yani e, kafama göre bir eğitim planladım. E, onu onu yapacağım. Onu da işte e, L L L K çekerek yapacağım diyemiyorsun. Çünkü belediye senin out uitkering'i ödemek zorunda. Yani sen okula okula da devam okula başladığında okul bitene kadar normalde belediye ödeyecek seni ama belediye buna razı mı?
Hı hı.
Senin planın mantıklı mı? Real, realist bir plan mı yani? On, orada biraz söz sahibi olmak istiyor doğal olarak yani. Yoksa herkes e, ben ok, ok, okul okuyacağım diyebilir yani ve sonuçta şey çok mantıksız bir yola yola girebilir. İşte bu, bu çerçevede yani bizim profesyonel e, tavsiyemiz önemli. Yani e, belediye nezdinde. Yani U A F e, bu şey yaptı. Bu, bu böyle bir U A F'le böyle bir plan yaptık. E, benim benim için işte Nurdan için mesela senin bu şartların uyuyorsa e, diyelim işte bir e, bir finans master'ı mantıklı mantıklıysa ve sen bununla alakalı kabul aldıysan e, ki B iki gerekiyor. Yani bu hani bil, bil, bilmeyenler için biraz söylüyorum.
Hı hı.
E, Yani e, ön lisans, lisans ve diğer yüksek lisans düzeyindeki tüm okullar için Hollandaca B iki gerekiyor. Eğer Hollandaca dilinde bir eğitim yapacaksanız.
Sertifika almanız gerekiyor, değil mi? Yani sertifika isteniyor.
Yani B, B iki, B iki dip, diploması gerekiyor. Yani N T T V iki e, Start Exam'ı T V diploması gerekiyor. Ancak o diploma varsa otuz bir Ağustos itibariyle onu okula verirsen bir Eylül'de başlayan okula e, başlayabiliyorsun. Kaydını yaptırmış olsan bile yani. E, dolayısıyla yani biz biz işte bu destekleri veriyoruz. Yani yol gösteriyoruz. İşte bak belediyeyle konuş diyoruz. Belediye böyle arıza çıkartırsa işte biz biz araya girebiliyoruz. Ara, ara buluculuk yapabiliyoruz. Biz konuşabiliyoruz.
Kontakta kuruyorsunuz yani.
Tabii tabii kont kontak da kuruyoruz diyoruz. Yani bu, bu, bu adam için bu mantıklı. Yani e, ne yapacak başka, siz ne, yap, ne yapmasını is- is- istiyorsunuz? Daha böyle daha güzel bir fikriniz var mı? Daha böyle sürdürülebilir e, bu vatandaşa ve dünyaya daha böyle e, yararlı, daha güzel planınız var mı? Böyle yani çok benim çok sevmediğim şeyler bunlar, e, işler belediyeyle konuşmak ama bizim e, sağ olsun meslektaşlar iyi yapıyorlar bu işi. Yani, e, tabii ben de yapmaya çalışıyorum ama işte bu tür şeylerimiz var. E, Levenslang Leren Credit var. Ama işte bu kadar yani illaki hedefi bu kadar yükseltmeye gerek yok. Bu herkes için çok e, yapılabilir bir şey değil kısa vadede. Yani çünkü B iki istiyor. Ve her herkes için yani bunu yapmak mantıklı da değil. Yani zaten senin iyi bir şeyin varsa, iyi bir e, daha önce tahsilin olmuşsa, diploman varsa ve o alanda çalışmak da istiyorsan e, Böyle kısa programlar da var. Yani işte korte, kort traject dediğimiz kısa, kısa trajectler de var. Böyle sertifika programları oluyor. Böyle bazen üç yıllık pro programları sıkıştırılmış bir yılda veriyorlar. Sertifikayı veriyorlar. Ee, Associate degree mesela pek bilinmez. Burada ön lisans. Daha böyle H B O'nun yani e, Bachelor'ın, lisansın daha böyle pratik hali. Daha böyle e, pratik dünyaya yönelik e, eğitimlerin verildiği. Zaten iki yılda hemen dip diplomanı alıyorsun. Mesela geçenlerde bir tane bir tane Arap Arap bir müş- müşteri bahsetti. Ee, başvurmuş başvurmuş böyle sağ, sağa sola sosyal sektörde kurumlara, belediyelere, işte F V N, K O A her tarafa baş başvurmuş. Olmamış. En sonunda bir tane associate degree'ye kabul, kabul almış bir okuldan. Ee, so- social work'la alakalı, yani sosyal sosyal hizmetler mi diye çevriliyor Türkiye'ye.
Hı
Neyse, öyle bir şey işte. Ee, kabul almış ve o aldığı kabuldan sonra başvurmuş bu işlere. Hemen K O A'dan çağırmışlar gel başla diye. Niye? Çünkü yani sen eğitim eğitim yapacaksın. Tam K O A'nın diyelim e, çalıştığı alanda e, sen bir eğitim e, eğitime kabul almışsın, başlayacaksın. Belki de baş, başlamışsın. Ciddisin. Yatırım yatırım yapıyorsun kendi hayatına ve e, dolayısıyla senin yaptığın bu yatırımı o kurum da kullanacak. Sen, o da sana yatırım yapacak. İki sene sonra senin o diplomayı alacağını biliyor ve senin o diplomayı almana bek- beklemeyecek. Sana şu anda direkt iş veriyor. Yani mesela benim başka yine geçen sene Amsterdam Belediyesi'ne eğitim eğitim vermiştim. Be- Belediye derken belediyedeki oradaki case manager'lara bir eğitim vermiştim. Orada böyle genç kızlar gördüm böyle Suriyeli. E, Eğitimden sonra sordum onlara, siz ne yapıyorsunuz? Yani ne zaman geldiniz? E, neler yaptınız? Biraz merak ettim. Dedi biz dedi işte şey e, H B O eğitimi Deeltijd, part-time H B O e, eğitimi yapıyoruz.
hı.
Ben aslında diyor dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ben diyor işte bir, birinci yılımdan beri diyor burada çalışıyorum diyor belediyede diyor case manager olarak. Okula başlamış, iş yeri onu almış. Yani başta staj, başta stajyer olarak almış belki.
Hı.
Sonra hemen ondaki kab- kabiliyeti böyle zelfstandig yani tek tek başına çalış çalışabileceğini, işleri kotarabileceğini görünce direkt diyor sen diyor hani çünkü belediyeyi ilgilendiren bir şey yok yani. Şu anda sizlerin mesela N T T V öğretmeni diye gördüğünüz insanların çoğunun aslında N T T V sertifikası yok. Kurs, kurslardaki. Yani kurs, kursun adama ihtiyacı var. Gel diyor ya sen gel. İşte önemli değil diyor hangi alandan geldiğin. Ee, ben diyor seni bir eğitime baş, başlatırım diyor yani. Onların kontenj, kontenjanları var yani. Mesela o da öyle N T T V öğret öğretmenliği biraz dile, dile karşı ilginiz, kabiliyetiniz varsa yani her sektör, her alandan istersen e, şey ol, hemşire ol, istersen Türkçe öğretmeni ol, istersen I T'ci ol, ne ol- olursan ol, rahatlıkla iş bulabileceğin, hemen kısa dokuz ay içerisinde eğitimini bitirip iş bulabileceğin ama aslında eğitimi de bitirmek zorunda olmadan eğitime başladığın anda iş bulabileceğin şeyler. Yani işte bu, bu şekilde yollar var. Yani e, farklı alanlar var. E, Öğretmenlikler, ne bileyim işte kreş, e, ana sınıfları veya işte sağlık sek- sektöründe bir sürü farklı iş var. İşte ne bileyim diş diş hekimliğinin o yan alt alt branşlarından tutun da e, yani tek teknik konularda e, I T I T alanlarında e, çok fazla işler var aslında. Biraz onları araştırmak gerekiyor. İşte yani şu anda dil öğreniminizi de e, bu araştırmaları yapmak için e, bir bir e, araç olarak kullanabilirsiniz. Yani e, işte ik, ik, ik ben e, ik ben me aan het oriënteren, ik ben nu e, ik ben nu zoekende mesela işte e, yani cümle şeylerde ders derslerde verdiğimiz cümleler gibi o cümleleri geliştirip şu anda ne ne, ne yapmak istiyorsunuz? Ee, bunları araştırabilirsiniz. O ne bileyim biraz internette Hollandaca kaynaklar üzerinden her şeyi böyle Türkçe'ye çevirmeyin yani direkt Google'ın böyle diyor ya yukarıda sayfayı Türkçe'ye çevireyim mi? Yani onu onu kullanmayın yani. Biraz biraz böyle kafa yorun. Muhtemelen anlayacaksınız zaten benim yani takip ediyorsanız.
G P T ya da her şeyi G P T'ye sormayın.
Evet, yani her şeyi ChatGPT'ye sormayın yani biraz o biraz insanı aptallaştırıyor. Tabii ki ben de çok kullanıyorum ama e, fazla alışmamak lazım.
Doğru. Hocam burada e, biraz tabii iş e, olayına da girdik. Yani ben- mesela ben şunu sormak istiyorum. Yani bir kişinin mesela bir e, iş başvurusunda bulunması için e, sevi yani nasıl bir seviyede olması lazım? Yani bu N T T sınavlarını vermiş de olabilir tabii ama yani orada bir konuşma yapmanız gerekiyor e, öncesinde.
Evet,
Mesela işte yani işte B bir ya da B iki istiyor olsun hani e, mesela kendini ne zaman hazır hisseder, ne zaman hazır hissetmeli? Ya ben hani başvurayım, şu kursları bitirip mi başvurayım yoksa sınavlarımı bitirip başvurayım. Mesela siz ilk çalışmaya başladığımda ben e, çok uzun bir zaman geçmemişti diyorsunuz. İşte yazıyordum onları hani konuşmalarımı falan dediniz en başta.
evet, evet.
E, mesela bir arkadaşım dedi ki yani bir seviyeye geldikten sonra işte iş yerinde ben altı ayda benim Hollandacam inanılmaz gelişti dedi. Evet zorlandım, hala zorlanıyorum ama e, işe girdiğin zaman da çok e, da ilerletiyor seni e, diyor bir yandan. Hı, İşte bir de böyle Open Vacature diye bir şey var mesela onunla e, mesela C V'mizi falan motivasyon mektubumuzu gönderebilir miyiz bir yerlere? E, Ne düşünüyorsunuz e, siz bu konuda?
Evet. Yani evet, şimdi burada e, yani biraz hedefe dönük hareket etmek gerekiyor. Yoksa enerji kaybına neden oluyor. İnsan insana havlu attırıyor. Yani böyle bilinç, bilinçsiz hareketler duymuşsunuzdur. Yani işte ben işte üç yüz yere baş başvurdum. Kimseden cevap gelmiyor falan. Yani e, tamam da bir, bir gönder bakalım, bir C V'ne bakayım. Bir, bir yerde bir problem var yani. E, bir, bir bir şekilde cevap alman lazım. Eğer sen o iş ilanı seninle il- ilgili olduğunu cidden samimi bir şekilde e, düşünüyorsan, o, o bağlantıları görüyorsan kendi C V'nle e, iş ilanı arasındaki düşünmene rağmen C V'nde bunu gö- gösteriyorsan ve motivasyon mektubun güçlü bir şekilde, hedefe yönelik bir şekilde bunu